Virat Sai'yi ikna ediyor. Virat Sai'ye, ilişkilerin güven üzerine kurulduğunu söyleyerek Sai'den kendisine güvenmesini ister. Sai ona, kendisine ve arkadaşı Ajinkye'ye evlerini ziyaret ettiğinde şüphe duyduğunda güveninin nerede olduğunu sorar, üniversiteden arkadaşı olduğunu bilmesine rağmen büyük bir dram yarattığını söyler. Virat ona, ondan bin kez özür dilediğini, sonra neden bu konuyu tekrar açtığını ya telefonunu kırarsa ve arkadaşıyla konuşmasına izin vermezse diye sorar. Sai, bunun o kadar basit olmadığını, arkadaşlarının onu tekrar tekrar aramadığını ve sadece onunla konuşmakta ısrar ettiğini, güvenini kırdığını ve onunla konuşmak istemediğini söyler. Virat Sai'nin elini tutar ve güveninin çok zayıf olduğunu söyler. Sai, elinin acıdığını söyleyerek elini bırakmasını ister. Virat ona, kendisinin de acı çektiğini ve duygularını incitecek hiçbir şey yapmadığını söyler. Sai ona, sanki onu hiç tanımıyormuş gibi hissettiğini söyler. Virat Sai'ye neden böyle hissettiğini bildiğini, bu evin dışından birine verdiği sözü yerine getirdiğinde ona her şeyi açıklayacağını söyler. Sai ona, ilişkilerinden daha önemli olduğuna dair kime söz verdiğini sorar ve ona, sözünü her zaman yerine getirdiğini bildiğini söyler. Sözünün başını belaya sokup sokmadığını sorar. Virat Shruti'yi ve bebeğini korumak için yasa dışı davrandığını ve bunun riskli olduğunu, Sai'nin kendisi yüzünden riske girmesine izin vermeyeceğini düşünür. Sai Virat'a bir sorun yaşadığında tekrarlar. Virat ona bunu paylaşamayacağını söyler. Sai Virat'a onun için korktuğunu söyler. Virat başının dertte olduğunu ve işini kaybedebileceğini, ancak şu anda sevdiklerini düşündüğünü ve ne pahasına olursa olsun Sai'nin ve ailesinin başına bir bela gelmesine izin vermeyeceğini söyler. Sai ona, neden yardım istemekte tereddüt ettiğini sorar. Virat ona, doğru zamanı beklediğini ve aralarındaki güzel ilişkiyi üçüncü bir kişi yüzünden mahvetmemesini rica eder. Sai ona, denediğini kafasındaki fırtınayı dindiremediğini, arkadaşının karısının neden gece yarısı onu aradığını, arkadaşıyla karısının birlikte kalmadığını söyler. Virat arkadaşını öldürdüğü için birlikte kalmadıklarını düşünür. Sai Shruti'nin kim olduğunu söylemesi konusunda ısrar eder. Virat Sai'ye aşağı inmesi gerektiğini çünkü herkesin onu beklediğini, doğru zamanda ona her şeyi söyleyeceğini söyler. Virat ona, doğru zaman ne zaman gelecek diye sorar ve dikkati sadece Shruti'ye, kim olduğuna odaklanır.
Virat ona daha fazla bir şey söyleyemeyeceğini söyler. Sai sakinleşir ve her şeyi anlatacağı doğru zamanı bekleyeceğini söyler ve öfkeyle çok konuştuğu için özür diler. Virat ona, öfkesinin geçerli olduğunu, bugünkü etkinliğin plansız geçtiğini ve bu yüzden yarın üniversite etkinliğine katılacağını söyler. Sai ona, gerçekten üniversite etkinliğine katılıp katılmayacağını sorar. Virat ona, ne zaman doktor olursa dünyanın en mutlu insanı olacağını söyler. Sai ona mı yoksa yaptıklarına mı güveneceğini kafasının çok karıştırdığını söyler. Virat ona, sadece kendisine güvenmesini ve yarınki etkinlikler için alışveriş yapmayı düşünmesini söyler. Sai Virat'a çok fazla kıyafeti olduğunu ve alışverişin zaman aldığını söyler. Virat, ona kıyafet alacağını ve yarın alışverişe devam edeceklerini söyler. Virat'ın telefonu çalar ve Virat telefonu açar. Sai Virat'a çok çalıştıktan sonra bile çalışıp çalışmadığını sorar. Shruti Virat'ı arar. Virat Shruti'ye daha önce konuşamadığı için özür diler. Shruti Virat'a doğum sancılarının başladığını ve yarın doğum yapacağını, bu yüzden doğum sırasında hastanede olmasını istediğini söyler. Virat ona ilaçları olup olmadığını sorar ve ona kendine dikkat etmesi gerektiğini sorar. Sai, Virat'ı sakince dinler ve elbisesini değiştirmeye gider. Virat Sai'nin çok fazla sorusu olduğunu ve durum kontrol altına alındığında ona cevap vereceğini düşünür. Daha sonra Virat, Shruti'yi ziyaret eder ve hemşireyi ona gerektiği gibi bakmadığı için azarlar. Shruti, öleceğini ve bebeği sahası yalnız göremeyebileceğini söyler. Virat onu hapisten büyük zorluklarla kurtardığını ve bu kadar kolay umudunu kaybetmesi doğru olmadığını söyler. Shruti ona, doğumdan sonra buradan çok uzaklara gideceğini, çünkü karısıyla arasında sorun çıkmasını istemediğini, kendisi de onun karısının yerinde olsaydı aynı tepki vereceğini söyler. Virat ona, karısının anlayışlı ve sakin olduğunu söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.